Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minişler Cafe'de adlı bir video çekiyorum ve arkadaşlar bu bir ortak videodur. Yani arkadaşımla çekeceğim. Bir söylemem gereken bir şey daha var arkadaşlar. Yani iki şey daha var. Birincisi ben olmayacağım videoda arkadaşlar maalesef. İkincisi de e, bu arka planlar falan için çok uğraştık. Lütfen abone olup videolarımı beğen. Yani kanalıma abone olun. Neyse videoya geçelim.
Merhaba. Ay. Merhaba. Ee, biz buraya dört kişilik masa ayırtmıştık ama buyurun ben size göstereyim. Burası hanımefendi. Teşekkürler. Ha, bu arada buraya e, tilki ve tavşan arkadaşımız gelecek. Onları buraya gönder yönlendirirseniz sevinirim. Tamamdır efendim. Siparişi şimdi mi verirsiniz yoksa arkadaşlarınız gelince mi? Ee, bence arkadaşlarımız gelince verelim. Peki.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bizim arkadaşlarımız vardı da burada gelmişlerdir sanırım.
Evet, geldiler şu taraftan. Siparişinizi şimdi mi alırsınız?
Evet, şimdi alalım.
Tabii, buyurun, ne istersiniz?
Ben bir tane cupcake, bir de içecek istiyorum. Yani fark etmez ne oldu.
Tamam. Siz ne istiyorsunuz?
Ben e, yani ne alsam bir tane sandviç alayım. Bir tane de yanında içecek alayım bir tane.
Tamamdır. Siz ne istersiniz? Ben pizza, cips, kahve istiyorum. Tamamdır. Peki siz ne istersiniz? Ben bir tane tatlı, bir tane kola, bir tane de üzüm alayım. Tamamdır. Hemen siparişinizi getiriyorum. Buyurun efendim, menünüz.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil. Buyurun. İşte efendim menüleriniz. Teşekkürler.
He, bu arada efendim bi-, e, biz yani çıkışta bir pasta bir de e,
Limonata.
limonata.
Limonata mı istiyorsunuz?
Evet efendim.
Tamamdır, sözünüzü kestim ama üzgünüm.
Bu arada arkadaşlar ben e, yani çıkışta pasta ve limonata diyecektim yani arkadaşlar demiştim ya. Limonatayı limonata yani limonata diyecektim ama sözümü unuttum. Arkadaşım söyledi. Sonra ben söyledim. İnşallah kötü olmamıştır. Neyse videoya geçelim.
Hadi yiyelim.
Afiyet olsun. Şimdi kasaya gidip paranızı yani hesabı ödeyebilirsiniz. Siz dışarı çıkın, ben hesabı ödeyip geliyorum.
Hayır, ben öderim.
Yok yok, çıkın siz hadi.
Peki.
Merhabalar. Ay.
M- merhabalar.
Şey, ben hesabı ödemek için geldim.
Tamam. Ee, masanızın nosu kaç?
Dört.
Tamam. Evet, toplam tutarınız elli mini kuruş.
Şöyle koyayım.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi gün. İyi günler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. <laughs> Ve arkadaşlar bu videoda bayağı emek oldu. Arkadaşlar aslında video çekerken yanlışlıkla videoyu kapattım. <laughs> Ve yani kapattım, evet. Ve yine video çektim ve onları birleştirmek zorundayım. Evet, neyse. Bayağı emek var yani dediğim gibi. Lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Neyse. Bay bay.